Urfa'ya işte ceviz buradan gider.
Bu dere su akıyor değil mi?
Bunu biraz göndersen aşağı şu karşılara.
O derelere giderse.
Değil mi? Sana ne?
Halfeti Fıstıközü Mahalle Muhtarı Adem Yalçınkaya. Ee, bu bölgede en büyük, en yaşlı ağaçlar herhalde burada olduğundan dolayı almış bu ismini. Zaten arkamızda bulunan ağacın yaşı ve tarihinden de belli. Ee, tahmini dört yüz altmış yılında almış, e, iki bin yirmi iki yılında ama belki daha büyüktür. Buna benzeyen ağaçlar daha vardır. Yani bundan daha belki büyük ağaçlar da vardır ama yani köyümüzün, bu bölgenin en eski ağaçları Fıstıközü'nde. Şimdi bu bizim bu bölgede fıstık, zeytin, ceviz, nar, kayısı, erik her şey vardı ama belki de köyümüzün kuruluş sebebi olan doğal kaynak sularımız kurudu. Sulu tarım yapamaz hala geldik. Şu anda insanlar kendi mücadelesiyle, kuyuyla, sondajla, güneş paneliyle uğraşıyor ama e, o da geçici bir çözüm. E, çünkü kuraklık gerçekten bu bölgede ciddi bir sorun. Asırlık ağaçlarımız, geçim kaynaklarımız, köyümüzün kuruluş sebebi olan su, belki o su olmasa da köy olmazdı. Kurudu. Şu anda kuraklıkla ciddi bir mücadele içerisindeyiz. Doğal kaynak sularımız, tarım yaptığımız doğal kaynak sularımız kurudu.
üç yüz yaşında var, iki yüz yaşında var, iki yüz elli yaşında var. Bu anasal ağacımız işte en büyüğü dört yüz altmış yaşında, altmış iki yaşında. Gelir kaynağımız ceviz, nar, erik. Bunlar gitti. Bir kaldı fıstık, fıstık da gidecek. Devletimizden yardım bekliyoruz.
Burası fıstığın ana yurdu diyebileceğimiz bir bölge. Şimdi içinde bulunduğum ağaç yaklaşık yedi yüz yıllık bir fıstık ağacı. Bunun kökünün çevresini ben ölçtüğümde dört metre çıktıydı. Türkiye'nin en büyük fıstık ağaçları bizim bu Esenkulu köyünde. Fıstık ağacı çok geç gelişir. Bir de bizim buradaki iklimimiz kurak geçiyor. Eğer bu ağaçlar sulansaydı bu ağaçlar şimdi buranın üç dört katı daha olurdu. Bunun çevresi dört metre. Maalesef e, sulama imkanımız yok. Bu milli servetimiz zayi oluyor.